Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oyun hamurundan kurabiye şekilleri yapacağız. Daha önce YouTube'da oyun hamurundan kalıplarla yapıyorlardı ama biz bugün kalıplarla kesinlikle yapmayacağım. Size ellerimle yapacağım arkadaşlar. Kurabiye şekilleri yapacağım. İlk önce hangi şekilde başlayalım? Kalp yapalım mı kırmızı renkten? Tamam, kalple başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce kalbi kırmızı renkle yapalım. O sırada sen de Belinay şöyle puzzle'la kendine oyun hamurundan şekil yapabilirsin. Ben de o sıra kalbi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle kendime bir tane fitil açtım. Çok büyük yapmayacağım. Biraz orta boy yapmak istiyorum kalbi. Şöyle güzelce açıyorum. Evet, güzel. Kalın olan yerleri arkadaşlar biraz inceltiyorum. Eşit olması gerekiyor çünkü boyutu. Evet, şöyle birinci kalbi yaptım. İkinci olarak da arkadaşlar sizlere gözlük yapacağım kahverengiden. Çok büyük yapmayacağım. Yine orta boy şekilde yapacağım gözlüğümüzü. Evet, gene açıyoruz. Kalın olan yerler arkadaşlar incelteceğiz ki şeklimiz güzel olsun. Kesinlikle ince olan yere bir daha müdahale etmiyorum. Evet, şöyle gözlüğümüz hazır kahverengiden. Üçüncü olarak ise arkadaşlar sizlere kelebek yapacağım. Sarı renkten. Evet. Sarı renkten size kelebek yapayım. Bunu biraz büyük mü yapsam, küçük mü yapsam diye düşünürken orta boyda yapayım kelebeği. Biraz güzel yapmaya çalışayım kelebeği. Çünkü kelebek yapmak çok zor arkadaşlar. Kelebek en zor şekillerden bir tanesi. Gerçekten ben de zorlanıyorum bazen. Şöyle. Evet, kelebeğimiz hazır. Dördüncü olarak ise arkadaşlar sizlere 8 yapacağım.
Baba, yeşil rengi versene baba.
8'i de hangisi yeşil al. 8'i de arkadaşlar maviden yapacağım. Yine orta boy yapacağım. Evet. Elle yapmak çok zor arkadaşlar. Genelde herkes oyun hamur kalıplarına yöneliyor ama ben bugün sizlere ellerimle yapacağım.
Baba, ben de yap.
Evet.
Çok tatlı oldu.
Şöyle 8 yapıyorum arkadaşlar. 8'imiz hazır. Ben nasıl yapıyorum siz de videoyu izleyerek yapmaya çalışabilirsiniz. Çok zor değil şekiller arkadaşlar. Videoyu defalarca izleyip yapabilme şansınız var.
Beşinci şekilde arkadaşlar sizlere balon yapacağım. Evet. Kırmızı renkten yapayım.
Karıştırmışsın.
Evet. Şöyle balon yapıyorum.
Baba.
Efendim.
Karıştırmışsın.
Ben karıştırmadım, sen koydun. Şu şekilde balon yaptım. Evet, şimdi pembe renk alacağım.
Allah Allah.
Pembeden ise arkadaşlar biraz kopartayım. Çok büyük yapmak istemiyorum.
Baba sucuk gibi oldu.
Pembeden size bir şekil yapacağım arkadaşlar. Bu şeklin ismini aşağıda yorumlara belirtin. Bu şeklin ismini sizin koymanızı istiyorum. Çünkü ben isim bulamadım bu şekle. Belki siz güzel bir isim yazarsanız aşağı yazabilirsiniz. Bu da biraz zor şekil. Uğraştırıcı. Şöyle havaya kaldırıyorum. Çeviriyorum. Arkası böyle, önü böyle arkadaşlar. Şu şekilde düzeltiyoruz tavaya koyarken. Evet, bu şekli arkadaşlar aşağıya belirtin ne olsun. Ben buna isim bulamadım. Ondan sonra arkadaşlar size halka burgu yapmak istiyorum. Onu da yeşil yapalım. Evet, halka burgumuzu yeşil yapalım. Bu da çok zor arkadaşlar. En zor şekillerden bir tanesi kelebekten sonra geliyor. Ben genelde zor şekiller yapmak istiyorum. Açıyoruz. Kelebek biraz uzun açmam gerekiyor. Kelebek değil de halka burguydu. Şöyle. Evet. Ondan sonra bir daha çevireceğim. Ve tamam. Bu da halka burgu arkadaşlar.
Baba yeşile versene yeşil.
Son olarak size hangi şekli yapacaktım? Maviden yapalım. Arkadaşlar bu da çok zor bir şekil. Yani yapılması aşırı zor. Belki yapmayı deneyen arkadaşlar varsa elim bu sefer yavaş yapacağım. Belki hızlı yapıyor olabilirim. Şöyle hamuru açıyorum eşit şekilde. Evet, şu an yapım aşamasındayım. Gözlük yapar gibi yapıyorum. Ondan sonra açıldı hamur. İyice bastırmam gerekiyor. Evet. Ondan sonra Bu olmadı. Tekrar yapacağız arkadaşlar. Uzun süredir yapmıyorum bu şekli. Unutmuş gibiyim. Tekrar açacağım. Evet. Yavaş yapacağım. Şu şekil. Sonra çeviriyoruz. Sonra bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar.
Anne, yuvarlak yapsana bana.
Evet. Şeklimiz oldu.
Anne.
Şöyle yakından bakabilirsiniz şeklimiz. Kalbe de benziyor.
Anne.
YouTube'da bu zamana kadar elle hamur açan yok arkadaşlar. Hep oyun hamurlarından yapıyorlardı. Bugün Belinay baba dedi bana kurabiye şekilleri yapar mısın? Onu kırmadım. Videoyu beğendiyseniz aşağı like tuşuna basın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyoruz.